Kurucu büyük liderimiz Denktaş'ın diplomasi dersi nitelikli tarihi mektubunun yıl dönümü. Varoluş mücadelemizin lideri Rauf Denktaş'ın tanınmış diplomat İlter Türkmen'e gönderdiği ulusal diplomasi dersi niteliğindeki mektubun on yedinci yıl dönümü. Danışmanlarından merhum Doktor Hüsnü Feridun'un vefatından önce arşivinden çıkartarak günü geldiğinde yayınla ne olur vasiyetiyle bana verdiği bu mektubun sunumunu yıl dönümüne saklamıştım. Ölüm yıl dönümü yaklaşan Denktaş'ı da Doktor Hüsnü Feridun'u da rahmet ve saygıyla anarak İlter Türkmen'in sakıncalı diplomatik aksiyonlarını durduran bu tarihi belgeyi toplumsal hafızamıza emanet ediyorum. Rauf Raif Denktaş, yirmi sekiz Aralık iki bin beş. Sayın İlter Türkmen, Türkiye'nin A B yolunda Kıbrıs meselesini Türkiye'nin önüne engel olarak koyan ben değilim. Bu konuda Kıbrıs Türklerinin de suçu yoktur. Yıllardır Türkiye'ye A B üyesi olmak istiyorsan Kıbrıs meselesini hallet diyen A B'nin bu haksız talebine karşı engin tecrübenizi ve nüfusunuzu kullanarak bu haksızlık karşısında yazılarınızla ve temaslarınızla karşı çıkmanızı çok bekledim. Olmadı. Aksine benim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ve bağımsızlığı destekle, desteklememi Amerikan, İngiliz, Yunanistan, Rum liderliği ve içimizdeki o günün muhalefeti paralelinde uyuşmazlık olarak değerlendirenler arasında yerinizi aldınız. Sanki Rum-Yunan ikilisinin Kıbrıs'ın tüm, tümüne sahip çıkmanın ötesinde bir hedefi veya siyaseti varmış gibi, sanki Rum-Yunan ikilisi bize uzlaşabileceğimiz bir şeyler öneriyormuş da ben kendi çıkarım için bunları reddediyormuşum gibi bir inançla halkımıza Türkiye'yi adadan çıkartan ve bizi er geç Rum'un insafına bırakacak olan Annan planını barış adına sonuna kadar desteklediniz. Annan planına Türk taraflı olumlu oy kullandığı takdirde Türkiye'nin A B yolu ardına kadar açılacak temasını işleyerek Türkiye'ye olan bağlılığımı ve sevgimi istismar edercesine beni bu plan için evet kampanyası yürütmem yönünde etkilemeye çalıştınız. Gerçekleri bildiğiniz halde Kopenhag'da ve Lahey'de Denktaş Annan planı kabul etmiş olsaydı Türkiye bugün zor durumda kalmayacaktı temasını da insafsızca işlediniz ve işlemeye devam ediyorsunuz. Referandumdan bu yana yirmi ay geçtiği halde yanlış siyasetinizin getirdiği tüm olumsuzlukları benim kapımın önüne koymaya çalışanlar arasında mümtaz konumunuzu korumaya devam ediyorsunuz.
Kıbrıs meselesinin bir ömrü alan uzun yolculuğunda olumsuzluklar karşısında günah keçisi olarak tanımlanmaya alışmış bir, alışmış bir kişiyim. Gün gelmiştir beni sindirmek ve kabul edilmeyecek önerileri kabul etmem için yapılan baskılar sonucu bir evlat kaybetmiş bir insanım. Bunları yapanların da o günkü şartlarda Rum'un uzlaşıdan yana olduğu inancıyla hareket ettiklerinden kuşkum yoktur. Bu nedenle hiçbir zaman size olduğu gibi bunu yapanlara darılmadım. Her şey vatan için diyerek yoluma daim olduğu gibi Türkiye ile işbirliği içinde devam ettim. Federasyon istemediklerini bizimle taktik icabı görüşür gibi yaptıklarını kanıtlamış olan Rum-Yunan ikilisi karşısında Sayın İsmail Cem'in de yerinde teşhisiyle hükümet statüsü altında yıllarımızı çalmış olan Rum liderliği karşısında dengeyi bulmak için konfederasyon tezine dönmek zorunda kaldık. Bunun haklılığını savunmazı, savunmanızı beklerdik. Çünkü Rum-Yunan ikilisinin gerçek siyasetini bilecek donanıma sahiptiniz. Halbuki siz Yunan'ın dostluğuna ve Rumların uzlaşmadan yana olduklarına, referandumda Rumların da evet diyeceklerine inandınız. Bugün De Soto, Verheugen, Weston bu konuda Rum liderliği tarafından kandırıldıklarını söyleyebilmektedirler. Bu kandırılmışların kandırdıkları sizlerden de bu konuda ve yirmi aylık bir boş bekleyişten sonra Kıbrıs Türklerine evet dedirtmekle hata yaptık demenizi beklemiyoruz. Ancak tarih muhakkak gün gele Türk tarafı Rum'la federasyon yapılamayacağını, Rum'un Kıbrıs'a sahip çıkmanın ötesinde bir siyaseti olmadığını ve bu nedenle kalıcı bir anlaşmanın iki devlet esasına dayalı bir formülle mümkün olacağını niye İsmail Cem'den önce tespit etmedi sorusuna cevap arayacaktır. Bu tespit yapıldıktan ve iki devletin ortaklığı Avrupa Birliği'nde eşit şartlarda birleşme formülü kabul edildikten sonra bir çırpıda Amerika öyle istiyor ve Rum tarafı bu planı kabul edecek diye Annan planı gibi bir planla yeniden federasyona dönüş niye kabul edildi sorusu da ayrı bir soru olarak tarihçileri herhalde meşgul edecektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi'nin lütfu sayesinde sesimi duyurmak fırsatı bulduğum için mutluyum. Annan planının gündeme gelişiyle büyük medyanın başlattığı ambargo nedeniyle bu yaşta gerçekleri öğrenmek isteyen halktan aldığım davetlere icabet etmeyi, bize ve Türkiye'ye inanarak her şeyini ortaya koyan ve kırk iki yıldır inanılmaz bir inanç ve sabırla milli davaya sahip çıkmış olan halkıma, müşterek şehitlerimize ve gazilerimize kaçınılmaz bir borç ve şerefli bir görev addetmekteyim.
Bu yaklaşımda duygusal ol, olmamak mümkün değildir. Sizin hamaset diyerek bir kenara itmekte olduğunuz konuşmalarımdaki gerçeklere gözünü kapatma hakkınızı kimse elinizden alamaz. Konuşmalarımda vurguladığım gerçekler şunlardır. Kıbrıs meselesi kırk iki yıldır halledilmemişse bunun başlıca nedeni meseleyi halletmek için yardımlarını beklediğimiz A B D ile garantör İngiltere'nin kendi çıkarları nedeniyle Kıbrıs meselesine teşhis koymaktan kaçınmış olmaları, ta başlangıçtan eli kanlı terörist Makarios'la onun anayasa dışı idaresini meşru hükümet olarak tanımış ve tanıtmış olmaları, bu yanlıştan bugüne kadar dönmemeleridir. A B D ile İngiltere'nin arşivlerini incelerseniz bu gerçeği bütün çıplaklığıyla göreceksiniz. Bunlara göre Kıbrıs Türklerinin varlığı veya, veya yokluğu, ileride ne olacakları önemli değildir. Önemli olan iki NATO ülkesinin kavga etmemesidir. İngilizler açısından Rum terörünün üslerini hedef, e, Rum terörünün üslerini hedef almamasıdır. Annan planının bu yapımcıları bu planda öngördükleri idari sistemin yürümeyeceğini ve bunun bin dokuz yüz altmış ortaklık devletinin yıkımından çok daha erken yıkılacağını çok iyi bilmektedirler. A B normlarının her şeyi halledeceği, halledeceği kanısındadırlar. Rum'un da istediği ve beklediği budur. Türkiye bin dokuz yüz altmış uluslararası anlaşmalar gereğince Kıbrıs'ta bulunmaktadır. Barıştan, uzlaşmadan yana olduğunu bin dokuz yüz altmışta kendisine ve Kıbrıs Türklerine verilmiş olan hakları korumak için yıllarca sabırla çaba harcayarak ve en sonunda evlatlarını şehit ederek kanıtlamıştır. Buna rağmen mesele, meselenin halledilmemesinin nedeni barış harekatına rağmen A B D ile İngiltere'nin Kıbrıs'a bakış açılarını değiştirmemiş olmalarıdır. Türkiye'yi adadan güç kullanarak çıkaramayacaklarını bilen bu devletler konunun A B yolu ile Türkiye'ye baskı yapılarak halledilmesinden yanadırlar. Bunların maksatlı yorumlarına göre Türkiye Annan planı kabul etmekle Kıbrıs Türkleri bundan böyle ayrı egemenlikte ve ayrı bağımsızlıkta konfederal bir çözümde ısrar etmeyeceğini kanıtlamıştır. Türkiye Kıbrıs Türklerini bu çizgide tutmakla yükümlü kılınmıştır. Yükümlü kılınmıştır. Baskılar bu nedenle artmaktadır. Geçmişte bu baskılar Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne Kıbrıs adı altında Rum idaresini üye yaparsan ben de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile aynı esasla entegrasyona giderim kararlılığı sayesinde önlenmiş ve Kıbrıs meselesi Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği ile bağlantılı değildir şeklinde sağlıklı bir karar alınmıştı. Şimdi Türkiye'nin Kıbrıs meselesinin halliyle A B üyeliğini birlikte yürütmekte sakınca görmediğini görüyoruz ve bu yanlıştan dönülmelidir mesajını vermeye çalışıyoruz.
Rum idaresinin meşru Kıbrıs hükümeti olmadığı konusunda çok daha aktif bir lobi faaliyetine ihtiyaç olduğu kanısındayız. Rum idaresinin geçmişini Avrupa Birliği'ne ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yargıçlarına etkin bir şekilde anlatmak zarureti vardır. Son Aresti davasında Maraş'ın topraklarının vakıf olduğu, zamanında bu toprakların Rumlar tarafından gasp edildiği bir vakıadır. Bu gerçeği mahkeme nasıl olur da kale almaz? Mahkeme bu gerçeği kale almadı diye boyun mu eğilecektir? Evkaf İdaresi'nin bu konuda derhal harekete geçerek hakkını aramasının yolları nelerdir? Bunlar üzerinde çalışmak gerekmektedir. Bu yapılacağına bu tek yanlı kararları uygulama yoluna gidiyoruz ve kendi kendimizi de teselli edercesine böylelikle K K T C'nin bir ilk müracaat merci olacağını yayıyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin K K T C'yi tanımadığını ve idaremizi Türkiye'nin bir alt kuruluşu addettiğini, dolayısıyla K K T C'de olup bitenlerden Türkiye'yi sorumlu tutmaya devam ettiğini unutuyoruz. A B ülkelerine ve dünyada da kendini Kıbrıs'ın meşru hükümeti, Kıbrıs Türklerini Kıbrıs'ta bir azınlık ve Türkiye'yi de işgalci olarak gören Rum idaresiyle uzlaşmaya hazır olduğumuzu yayıp duruyoruz. Uzlaşmanın parametrelerini Cumhurbaşkanı Sayın Sezer açıkladığı halde bunları ağzımıza almaktan çekiniyoruz. Kıbrıs meselesinin halli sabır ister derken meselenin hallində K K T C'nin her ne pahasına olursa olsun korunacağı mesajını vermiyoruz. Rum ise herhangi bir uzlaşma, uzlaşma formülünde Kıbrıs Cumhuriyeti var olacak ve uzlaşma A B normlarını içerecektir. Uzlaşma yaşayabilir, uygulanabilir olmalıdır demekle hal çaresini üniter bir devlet çerçevesinde çoğunluk esasına dayalı bir yola çekmektedir. Mal mülk konuları B M'nin sunduğu her planda topluca halledilebilecek siyasi bir sorun olmaktan çıkmış, bireylerin yargı yolu ile halline dönüştürülmüştür. Buna da boyun eğmekteyiz. Rum tarafındaki malımızın, mülkümüzün tazminatını, kayıplarımızın, öldüren, öldürülen kadın ve çocuklarımızın, bıraktığımız taşınmazlarımızın, Türkiye'nin kayıplarının hesabını sormak için dikilmiyoruz. Hatta bunların varlığını Avrupa'daki basın yoluyla ilgililere ve kamuoyuna duyurmak için harekete geçmiyoruz. En önemlisi siyasi müzakere yoluyla halledilmesi gereken konuların yargı yoluyla halledileceğine razı olmuş durumdayız.
Bu yargı yolunda Rum idaresi meşru hükümet olarak arz-ı endam etmekte, K K T C'nin varlığından bile söz edil, edilememektedir. Yarın bu yola tevessül ederek limanları, limanların açılması, askerin adadan çekilmesi gibi hayati konular da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne getirilebilecektir. O zaman ne yapacağız? Yunanistan'ın Dış İşleri Bakanı Moliviadis yaptığı açıklamada Yunanistan ile Türkiye arasındaki sorunları A B ile Türkiye arasında sorunlar haline getirdik. Bu büyük bir olaydır. Şimdi Türkiye A B yolunda bu sorunları halletmek zorunda kalacaktır buyurmuştur. Rum Dışişleri Bakanı da biz Türkiye yola gelecek diye müzakerelerin başlamasına onay verdik. Şimdi Türkiye limanlarını bize açmazsa A B ile ters düşmüş olacağız demektedir. İngiliz dostumuz ve garantörümüz bin dokuz yüz altmış anlaşmalarına rağmen Kıbrıs Rum İdaresi'nin A B üyesi, A B üyesi olması için elinden gelen her şeyi yapmakla kalmamış, Avusturya'nın ayının derisini yüzmek istiyorsan evvela tuzağa girmesini sağlamalısın demek suretiyle Türkiye'nin A B üyeliğini nasıl değerlendirdiğini kanıtlamıştır. Bu da yetmemiş, Papadopoulos'a Türk askerinin adadan çıkmasını ve K K T C'nin tanınmamasını istediğine göre Türkiye ile müzakerelerin başlaması konusunda zorluk çıkarma önerisinde bulunmuştur. Yunanistan Türk askerinin adadan çıkacağı günü beklemektedir. Ege kartını on iki mil oyunu ondan sonra rahatlıkla oynayacaktır. A B Türkiye'den azınlık olmayanlara azınlık hakkı verilmesini, vilayetlere özellik verilmesini, Atatürk'ün üniter devleti oluşturmuş olan ilkelerinden vazgeçilmesini, ekünemik, eküne, ekümenik konusunu da halletmesini ve daha neler istemektedir. Yunanistan halen Bozcaada, Gökçeada konusunda toprak talebine başlamıştır. Biz Türkiye'nin bunlara layık olmadığını savunuyoruz. A B karşıtı değiliz. A B'nin Yunan şantajına yenik düştüğünü ve Türkiye için öngördüğü formüllerin Sevr'i canlandırabileceğini görüyor ve ürperiyoruz. Bunu tahmin etmemize de gerek yoktur. Bildiğiniz gibi bazı A B ülkeleri Türkiye Sevr Antlaşması'nı uygulamaya başlamalıdır demektedirler. Ermeni meselesi kaç A B üyesi ülke tarafından meclis kararı, kararı ile gündemde tutulmaktadır. Bütün bunlara rağmen tam üyelik beklentisinde içinde olabileceğinize inanmak istemiyorum. A B Türkiye'ye uzun süre ve belki de kalıcı olarak serbest dolaşım hakkı tanınmayacağını açıklamıştır. Bu şartlarda üye yapmasak da Türkiye kendi limanlarımıza, Türkiye'yi kendi limanlarımıza demirlemeliyiz düşüncelerine rağmen Fransa'nın halk oylaması tuzağını unutsanız bile ucu açık ve içi mayınlarla dolu bir A B yolculuğuna başlarken Kıbrıs'ın gözden çıkarılmasını nasıl düşünebilirsiniz? Siz sanki bunlar yokmuş, olmamış ve olmayacakmış gibi davranarak iyimser bir yaklaşımla Kıbrıs'ta istenilen yapılırsa Türkiye'nin yolu açılacak noktasında direnmektesiniz. Ben de Kıbrıs meselesi Türkiye'nin A B üyeliğinden ayrı bir meselesidir diyor ve Sayın Cumhurbaşkanı Sezer'in vurguladığı milli formüle dönüşten başka bir çare olmadığını savunuyorum. A B'nin Türkiye'ye bakış açısını nasıl değerlendireceğini açıklamış oldum. Sizin gibi tecrübeli bir yıldız uzmanın da teslim etmesi gereken bu samimiyetsizlik ve isteksizlik karşısında Türk ulusuna uyarıcı, uyarıcı yazılarınızla yol göstermenizi beklerdik. Ucu açık bir yolun basında Türkiye'ye sanki tam üye olmuş ve olacakmış gibi Kıbrıs'ı bunun karşılığında Rum'a, onlara göre A B, A B üyesi Kıbrıs'a bağışlamak istiyorlar. Önümüzdeki altı ay içinde Rum, Rum idaresiyle ilişkilerini normalleştir diyorlar. Rumların taşınır ve taşınmaz malları için gerekeni yap, onları tatmin et, ultimatomunu da A H İ M ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne verdirtiyorlar. Türklerin statüleri ve varlıkları onları ilgilendirmiyor. Türkiye'yi Rum'un gözüyle işgalci olarak görmektedirler. Başka hiçbir adayın önüne koymadıkları ağır şartları Türkiye'nin önüne koymaktadırlar. Nedeni sorulduğunda yüzde seksen Avrupalı'nın Türkiye'yi istemediğini, bu zor şartları onları yumuşatmak için koyduklarını söyleyebiliyorlar. Bütün bunlara ek olarak Kıbrıs'ta Türklere eşit şartlarda bir araya gelmek niyeti olmayan Rum idaresi iki bin beş yılını E O K yılı ilan etmiş. Papa, Papapetru'nun biz Akritas planı altında Rum gençlerini Türkleri öldürmek için silahlamıştık dediği yirmi bir bin E O K'cıya madalya verme merasimi var. Papadopoulos, B M Genel Kurulu'nda Kıbrıs meselesi ozmosis yoluyla halledilecektir diyor ve alkışlarla kürsüden, kürsüden iniyor. B M Genel Sekreteri, Rumların hayır oyları sadece benim planımın reddi değildir, barışın, uzlaşmanın reddidir diyor. Papadopoulos, sertlikle elde ettiklerimizi koruyacağız diyebiliyor ve benim muhatabım Türkiye'dir diyerek Kıbrıs'a sahip çıkmaktan öteye bir düşüncesi olmadığını kanıtlayabiliyor. Bütün bunlara rağmen Türk tarafı olarak biz dünyaya uzlaşma istiyoruz, Rum'u masaya getiriniz demenin ötesinde hiçbir şey söylemiyoruz.
Rum'la Yunan, Yun, Rum'la Yunan'ı iyi bilen bir kişiyim. Bunlar silahla yapamadıklarını A B kanalı ile elde etmek için uğraşmaktadırlar. Siyasi konuları yargı yolu ile halletme oyunları da bu senaryonun bir parçasıdır. Hedef Türk askerinin adadan çıkarmaktır. Bunu temin eden Annan planına bile evet demek ihtiyacını duymayacak kadar kendilerini sağlamda hissetmektedirler. Kendilerine bu duyguyu bizim total barışçılığımız vermiştir. Alternatifimiz olmadığını görüyorlar. Annan planı Türklerin milli hedefleri oldu diyorlar ve rahattırlar. Ben Kıbrıs meselesini bu çerçevede anlatıyorum. Hamasi dediğiniz sözlerim Türkiye'nin, anavatanımızın bize telkin ettiği ve inandığımız milli davanın milli duygularıdır. İnsanlarımız buna inanarak vatan için, Türkiye'nin güvenliği için, Türkiye'siz yaşayamayacağımızı, yaşayamayacağını bildiği için Türkiye'nin desteklediği bir devletin selameti için can vermişlerdir. Gazilerimiz bu nedenle direnmiş, savaşmış ve gazi olmuşlardır. Kıbrıs'ı anlatırken bunları unutmak mümkün değildir. Ben profesyonel bir diplomat değilim. Halkımın milli davasına ve bu davanın ana vatanım Türkiye'nin milli davası ile örtüştüğüne inanmış, altmış yılını bu davanın selameti için harcamış bir mukavemetçiyim. Sizin de resmi makamda olduğunuz günlerde sizden de milli dava kaybedilmez, merak etmeyin sözlerini çok işitmiştim. Şimdi teslim olmak aklımın kenarından bile geçmez. Türk ulusunun milli davaya sahip çıkacağı inancı ile ayakta duranlardan biriyim. Annan planını kabul eden ve ek protokol imzalamış olan bir hükümetin Avrupa Birliği'nin mayınlarla dolu yolunda Kıbrıs'ı nasıl kurtaracağını merakla ve, ve endişeyle beklemekte olanlar arasındayım. Bu endişelerimle ve yaptığım hamasi konuşmayla alay etmek, söylediklerimi küçümsemek hakkınızdır. Ancak bunlar beni inandığım ve milli addettiğim bir özgürlük ve varoluş davasından vazgeçiremez. Aramızdaki fark sizin Rum'u bilmemeniz ve Yunanistan'a güvenmenizdir. Bana göre Pangalos'un genç, e, Pangalos'un geçenlerde Güney'i ziyaretinden sonra yaptığı açıklama geçerlidir. Pangalos, Rumlar Enosis'i istedikleri için referandumda hayır oyu kullanmışlardır demişti. Makarios'a göre bin dokuz yüz altmış dörtte ortaklığı yıkıp meşru hükümet unvanına sahip olmakla Kıbrıs'ı Enosis'e en yakın noktaya getirmişti. Vasiyeti bu noktada, bu noktadan ancak Enosis için, Enosis için geri, gerileyebilecekleriydi. Rumlar Enosis'e en yakın noktada yirmi iki yıldır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığı ve Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanı-, tanıması nedeniyle duraklamışlardır. Şimdiki uğraş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden ve Türkiye'den kurtulmaktır. Saygılarımla Rauf Raif Denktaş.